Değerli takipçilerimiz, bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi üç, ben Emre Kuvvet, geçtiğimiz haftanın özetiyle sizlerle birlikteyiz. Beşiktaş'tan Enes Tepecik hamlesi. Yeni sezon transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, on numara pozisyonu için Rapid Wien B takımında forma giyen on dokuz yaşındaki Enes Tepecik'i gündemine aldı. Avusturya'da koronavirüs salgını bitiyor. Avusturya Ulusal Konseyi'nin aldığı karara göre otuz Haziran itibarıyla ülke genelinde tüm koronavirüs yasaları kaldırılacak. Vatandaşlar koronavirüs hastalığına yakalandığı takdirde bunu yetkili makamlara bildirmek zorunda kalmayacak. ATİP'te yeni yönetim göreve başladı. dört Haziran tarihinde gerçekleşen ATİP Genel Kurulu'nda yeni yönetim kurulunun görev dağılımı belli oldu. Başkanlık görevini Eşref Çakmak üstlenirken Başkan Yardımcısı Doktor Hamit Öztürk oldu. Hacı adayları kutsal topraklara uğurlandı. Hac döneminin gelmesiyle birlikte hacı adayları da kutsal topraklara hareket etmeye başladı. ATİP, AİF, ALİF gibi kurumlar hacı adaylarını Avusturya'nın dört bir yanına kutsal topraklara dualarla uğurladı. Avusturya polisi L G B T yürüyüşüne saldırı planı yapan üç kişiyi tutukladı. Avusturya polisinden yapılan açıklamaya göre yaşları on dört, on yedi ve yirmi olan üç kişi yürüyüş başlamadan tutuklandı. Yakalanan şüphelilerin IŞİD sempatizanı oldukları açıklandı.